Mülkiyet kavramı aslında sahip olma kavramı demektir. Ee, insanların bir şeye sahip olduğunu bilmesi gerekir. Hani biz deriz ya, bu telefon benim, bu kıyafet benim, bu araba benim. Çocuğun bir şeyleri benim demesi gerekir. Ee, bunun bir ucunda kendi malına sahip olamayan çocuklar vardır. Halkın tabiriyle anne babalar bunu çok, ya hocam hiçbir şeyine sahip olamıyor, kendi malının kıymetini bilmiyor, ne veriyorsak unutuyor, her şeyi herkesle paylaşıyor. Bu çocuk mülkiyet kavramını kazanmamış bir çocuktur. Bunun diğer ucunda da e, aşırı sahiplenmeci, e, aşırı e, ben merkezi çocuk ortaya çıkar ki hiçbir şeyini hiç kimseyle paylaşmaz, her şey benim demeye başlar. Bu nedenle buradaki denge çok önemlidir. Bir yandan bir şeyleri sahiplenmesi gerekecek ama öte taraftan da aşırı sahiplenmemesi gerekecek. iki yaşından itibaren çocuklara bunlar senin, bunlar senin diye bazı şeyleri onlara teslim etmek gerekir. Bu evdeki her şey hepimizin diye çok böyle yaygın bir cümleler kurarsak çocukta mülkiyet kavramı gelişmez. Burası senin yastığın, burası senin odan, bunlar senin oyuncağın denilebilir. Hatta şu çekmece senin çekmecen, oyuncaklarını buraya koyabilirsin denilebilir. Bu şekilde çocuğa bir şeyleri vererek e, mülkiyet kavramı öğretilebilir. Ayrıca bunu öğretmenin diğer bir yolu da anne babanın da kendine ait çocuğun dokunamayacağı şeyleri olmasıdır. Hayır, bu benim, buna dokunmanı istemiyorum ya dediğinde çocuk anlar ki ya benim bir şeylerim olduğu gibi insanların da bir şeyleri var. Ya anne babanın her şeyini çocuk girebiliyorsa, çantalarını kurcalayabiliyorsa, her alanına e, girip orada işlem yapabiliyorsa, oynayabiliyorsa o zaman başkalarının mülkiyet alanına çok rahatlıkla girmeyi öğrenir. Bu nedenle anne baba genel anlamda çocuğun kendi eşyalarıyla ilgilenmesine müsaade ederken bazı alanlarda bunlar benim e, diyebilmelidir. Çünkü anne benim dedikçe çocuk kendisi de e, benim demeyi öğrenir. Zaten iki yaşına giren çocuklarda bu mülkiyet kavramı başlar. Bu benim demeye başlar, elindekini paylaşmamaya başlar. Bu doğal bir süreçtir. E, aile bu gelişime zarar vermezse çocuk mülkiyet kavramını öğrenir. E, çünkü doğuştan gelen, gelen bir süreçtir bu. E, mülkiyet kavramında dikkat edilmesi gereken iki dört yaş arasında görülen bu her şeyi sahiplenmeci davranış çocukta bencillik demek değildir. Oyuncağını arkadaşına paylaşmak istemez, kimseye bir şeyini vermek istemez. Başka bir arkadaşı gelip oyuncağını aldığında o hemen onun için değerli olur. Bu gayet gelişimsel, e, normal bir süreçtir. Aile çocuğun oyuncaklarını paylaşmasını istiyorsa, mülkiyetinde olan bir şeyi paylaşmasını istiyorsa bunu zorla elinden alıp arkadaşına vererek değil, kendi anne baba elindekileri paylaşarak öğretebilir. Ya benim bu, bu çok güzel, bunu seviyorum, bunu bir arkadaşıma hediye edeceğim. Hadi gel beraber oyuncakçıya gidelim, buna bir arkadaş alalım, bir tane de senin arkadaşını alalım. Kendimizdekini vererek mülkiyetimizdeki paylaşmayı çocuğa öğretebiliriz. Onun elindekini zorla vererek değil.